Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı revani yapacağız. Malzemeler: 3 yumurta, 1 su bardağı mavi haşhaş, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 10 gram kabartma tozu, 5 gram vanilya, 3 yumurta. Malzemelerimiz bu kadar. Şerbeti 3 su bardağı su, 2,5 su bardağı şekeri koydum. Kaynattım ve soğumaya bırakıyorum şu anda. Ben kaynattım. Kaynadıktan sonra 2 damla, 2-3 damla limon ekleyip biraz daha kaynatıp altını kapatın, soğumaya bırakın. Tatlının keki ılık, şerbeti soğuk olacak. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle yumurta. Evet, bu şekilde tepsimize döktüğümüz revanimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırına veriyoruz. Haşhaşlı revanimizin keki fırında pişerken ben bir yandan da üstüne isterseniz krem şanti ile kaplayabilirsiniz. Ben krem şantisini hazırlayıp buzdolabına koyacağım. 200 gram toz krem şanti ve 1,5 su bardağı sütle bunu güzelce köpürtüyoruz ve buzdolabına kaldırıyoruz.
Tatlımızı fırından çıkardık. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. İlk sıcaklığı çıktı tabii ki 1-2 dakika. Bu şekilde şerbetimizi üstüne döküyoruz. Soğuk şerbet, ılık kek. Sünger gibi çekiyor zaten, görüyorsunuz. Tam geliyor zaten bu şerbet ölçüsü. Artmıyor. Bunu bu sünger gibi çekiyor içine. Soğuyana kadar böyle oda sıcaklığında duracak.
Buzdolabında soğuttuğumuz
Revanimizi üstüne gene buzdolabında soğuttuğumuz krem şantiyi döküyoruz. Sonra tekrar dolaba bırakıyoruz. Çekiyorsun mu?
Yes.
Beni almıyor ama.